Esmayı bilmek aslında özü itibariyle insanın kendi haddini bilmesidir. Haddini. Esma insana sen Tanrı değilsin uyarısıdır. Esma zira insan Tanrı rolünü oynamaya kalkışır. Tanrı dedim, Allah demedim. Yani o biraz garip kaçıyor. Kasten, kastı mahsusa ile dedim. İnsan böyle bir role soyunur mu ara sıra? Hem de nasıl soyunur? Bunu itiraf etmez. Bakınız, benim bu sözüme çemkirecek olan öyle öyle nadanlar var ki akşama kadar Allah rolüne soyunuyorlar. Ne yaparak? Benim imanım hakkında son sözü söyleyerek. Buyurun. Allah'tan rolü çaldın. Kendini Allah yerine koydun. Benim imanım hakkında son sözü söyleme yetkisini kendinde görüyorsun. Nasıl cüretlisin? Bu ne cesaret? Tabii cahil Allah'a karşı cesurlar. Geçen bir sözümü paylaşmışlar sosyal medyada. Efendim, cesur ben değilim onlar demişim. Onu paylaşmışlar. Asıl bu sözün açılımını yapsalar daha iyi olurdu paylaşan arkadaşlarımız. Hiçbir paylaşımı ben yapmıyorum, onu söyleyeyim. Ne Twitter'da, ne efendim Facebook'ta, ne Instagram'da. Hiçbir paylaşımı ben yapmam. Efendim benim işim gücüm var. Ekibim var, onlar yaparlar. Efendim, fakat şunu söyleyeyim, bu sözü paylaşan arkadaşlar keşke cesur ben değilim. Niye? Cesur onlar. Onlar Allah'la savaşabiliyorlar. Onun için cesaret budur ya. Adam Allah'a karşı savaş açmış. Adam Allah'tan rol çalıyor. <laughs> Cesaret. Ama bu ne cesareti? Tam bir cahil cesareti. Echeli cühela cesareti. Allah'tan rol çalmaya kalkıyor. Dolayısıyla işte bu. Yani insan bazen haddini aşar, Allah'tan rol çalmaya kalkar. Ne yapar? Efendim Allah'tan rol çalar, bakarsınız birilerinin akıbeti ve ahireti hakkında son sözü söylemeye yeltenir. Allah'tan rol çalar, bakarsınız dine zam yapmaya kalkar. Tüm dine zam yapanlar Allah'tan rol çalmışlardır. Kendine Allah rolünü biçmeden insan dine zam yapamaz. Niye? Dine bir şey ilave etme yetkisi Allah'ın tek elindedir.
Peygamberin bile elinde değil. Peygamber de dine şu kadarcık bir şey ilave edemez. Edemez. Çünkü peygamber de o din ile mükellef. O dini yaşamakla mükellef. Ma kunte tedrimel kitap velel iman. Kur'an ininceye kadar sen kitap nedir, iman nedir bilmezdin diyen mübarek Kur'an. Allah Resulü de dini, imanı Kur'an'dan öğrendi. Dolayısıyla dine bir ilave yapıyor musun? Sen Allah'tan rol çalıyorsun. Alın Esma